Ya seninle iftihar ediyorum oğlum. İftihar ediyorum seninle.
Tamam dede, oldu bitti işte.
Ya oldu bitti yok. Oldu bitti'ne getiremezsin. Benim oğlum orada şakır şakır herkes alkışladı. O kadar.
Sağ ol, sağ ol babacığım. Ben gideyim o zaman, üstümü değiştireyim geleyim, tamam?
Yo, yo. Bundan sonra sen de benim gibi üniformayla gezeceksin.
İyi de dedeciğim bu üniforma değil ki.
Yok işte. Benim gibi üniforma giyecek bundan sonra.
İyi, tamam, tamam baba. Şey değil. Ben de böyle oturayım o zaman.
Geç, geç otur.
Ben bize bir çay demleyeyim de hararetimizi alsın.
Çay dedi de o çay değil, ondan kastetmiyor. Derenin küçüğü, dere.
Öyle mi?
Onu kastediyor.
E şimdi mi söylenir? Ben yıllardır hem hararetlendim hem de çay içtim.
Sana anlatana kadar dilimde tüy bitti.
Serkan, biraz konuşsak olur mu?
Olur tabii, konuşalım.
Burada değil, yani odada konuşsak daha iyi olur.
Ha. <laughs> Tamam, geliyorum. Evet Alizeciğim, seni dinliyorum.
Bu işin içinde bir iş var Serkan. Yani olanlar asla kafama yatmıyor, asla.
Yani nesi kafana yatmıyor ki? Tesadüf işte.
Ya bu kadar büyük bir tesadüf olamaz. Ya bir tesadüf bu kadar büyükse onun arkasında kesin bir kurgu vardır. Sen ne düşünüyorsun?
Ya olay ta 2008'de olmuş. Ben o zamanlar çok küçüktüm, hatırlamıyorum bile.
Ya kötü olan da o işte. Ben de çok küçüktüm, ben de hiçbir şey hatırlamıyorum.
Deşmesek mi ya bu olayı biz? Hem dedemi de duydun. Babam o yangından bir kadını değil adamı kurtarmış. Adam eve bile gelmiş ya, sen de duydun.
Yani bu olaydaki referansımızın Hayri Dede olması biraz tuhaf değil mi?
<laughs> Ya dedemin hafızası yakını göremiyor. Yoksa uzakta gayet iyi adam. Her gün askerlik anılarını bugünmüş gibi anlatıyor adam. Sen de dinliyorsun. Babaannem de onayladı. Sen de duydun, gördün.
Doğru diyorsun aslında. Doğru da yani benim içimde çok tuhaf bir his var Serkan. Yani aklımın, kalbimin bir yeri hiç inanmıyor bu söylenenlere. Yani puzzle tamamlanmıyor bir türlü. Hep bir parça eksik.
O zaman şöyle yapalım.
Ne?
Sen şimdi bizim ailemizin dediklerine inanmıyorsun değil mi?
Yani inanmıyorum değil de belki de yanlış hatırlıyorlardır.
O zaman gidip kendimiz öğreneceğiz her şeyi.
Nasıl yani?
Çatalca'ya gidelim. Eskilerden birini bulalım, konuşalım. 2008'de kaç tane yangın çıkmış, kaç kişi kurtulmuş. Hatta öğrenebiliyorsak kim kimi kurtarmış onu bile öğrenelim. Ne diyorsun? İster misin?
Madem inanmıyorsun yapalım bunu. Hı? Şimdi otele gidiyoruz deyip çıkarız.
Yani o da çok arkadan iş çeviriyor gibi olmaz mı? Yani size inanmıyoruz deyip böyle araştırmak falan.
Yani evet, biraz öyle oluyor. Öğrenirlerse birazcık üzülürler. Ama sen istiyorsan gizlice yaparız.
Yok yok, çok ayıp olur. Ya ben abarttım galiba. Yani düşününce neden yalan söylesinler ki? Hem senin baban benim halamı kurtarmış olsaydı niye bunu saklasın? Hem ne işlerine yarayacak ki saklamak?
Yani.
Hem babam seni ilk defa benim doğum günümde görmüştü. E bizimkiler de nikahta tanışmışlardı. Yani daha önceden tanışıyor olsalardı biz kesin anlardık. Ya Serkan, ben çok özür dilerim ya. Ya kendi paranoyalarım yüzünden sizi de gerdim. Hem en mutlu, en gururlu gününüzü mahvettim. Gerçekten özür dilerim.
Tamam, sorun değil, uzatmayalım daha fazla.
Yo yo, sorun. Hatta çok büyük bir sorun ama ben telafi edeceğim, merak etme. Yani bu mutlu günü mahvetmemi diyorum. Söz.
Tamam, ben gidiyorum.
Tamam.
Oğlum nasıl bir şeyin içine girdin ya? Nasıl kandırdın bu kızı?
Serkan'ı da boşu boşuna gerdim ya. Telafi etmem lazım. Hadi kızım bul bir şey. Serkan!
Bir de beni sıcak çayla haşla da tam olsun.
Çok pardon Börülcecim ya. Serkan'ı gördün mü?
Hakikaten çok acayip. Vallahi öyle böyle değil.
Neymiş acayip olan?
Küçücük evde aradığın bir insanı bulamaman. Pes. Demek ki büyük evden küçük eve geçilince alışkanlıklar baki kalıyor.
Haklısın tabii.
Çıktı, koşarsan yetişirsin.
Dur dur! Çok özür dilerim. Kaçtım.
Temas yok. Temas yok, o konuda anlaşalım.
Tamam tamam. Serkan?
Görüşürüz abla.
Bir dur. Ya Serkan bir dursana. Ya kamyonun arkasından koşan çocuklara döndüm ya. Ya senin arkana baya baya ağır vasıta yazmak lazım.
Kamyonu ne zaman bırakacağını da öğrenmen lazım.
Ya Serkan Allah Allah ya. Ne bu tavırlar? 2 dakika önce gayet normaldin.
Sen öyle san.
Efendim? Cevap bekliyorum.
Yok bir şey Alize, tamam mı? Yok bir şey. Dolaşmak istiyorum ya.
E tamam o zaman ben de seninle geleyim. Hem o sırada sana şahane planımı anlatırım. Hı?
Gelme Alize, tamam mı? Gelme. Yalnız kalmak istiyorum ya ben. Plan falan da yapma, tamam mı? Allah Allah.
E haklı tabii. İnanmadım ona. Ama planımı görünce bayılacak. Alo, merhaba. Ben Kadir Darıca'nın gelini Alize Darıca. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sizden çok önemli bir ricam olacak.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.